Merhaba, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de çok şükür iyiyim. Yunus'u bir şey almış marketten. Döner almış bir kutu. Ben dedim gelirken bana da dedim yufka al. Böyle tek tek ben çıtır çıtır yapıyorum. Arada bir yiyorum. Anne dedi ben dedi sevmiyorum çıtır çıtır. Bana dedi yumuşak yap, dönerli yap. Hadi bakalım ilk defa bir şey yapacağım tarifsiz. Güzel olacağından eminim ama.
Bir de bu tarif hiçbir yerde görülmemiş.
Ya ben bilmiyorum.
Baktım.
İlk defa yapacağım bunu. Kendim uydurdum.
Aynen YouTube yok, ben YouTube'da da baktım. Ocakta hiç yapılmamış. Genelde fırında yapılmış. Bayağı bir baktım. Görün.
Ha, fırında vardır canım. O kuşbaşıyla falan börek çeşidi. Ben bu döneri tavada döşeyeceğim.
Dönerli hiçbir yerde görülmemiş bir tarif. Aynen.
Bir tane yumurta şimdi kıracağım sosuna. Sıvı yağ koyacağım. Kendim uyduracağım.
Normalde biz bunu şey yapıyoruz.
Yumuşak olsun.
Hazır döner zaten. Domatesli biberiyle böyle kavuruyoruz. Öyle de güzel oluyor.
Bir kaşık da yoğurt koyacağım. Bir tane yumurta atıyorum. Bir kaşık da yoğurt koymam lazım. Yumuşak çünkü istedi.
Aynen.
Bir de görüp açabilirsem yoğurt kabını.
Açayım mı? Çok o şey köşede kalmış.
Ha, evet. O dikkatimi çekti.
Ortada koyuyorlardı normalde.
Normalde. O bunu sen aç.
Açamadım.
Kaşıkla alayım yoğurt. Şey olmasın, yumurta yok olmasın. Bir kaşık da yoğurt alıyorum. Tamamdır yoğurt işlemi. Bir tane yumurta kırdım. Azıcık da sıvı yağ dökeceğim içine. Az bir şey. Azıcık da su ekliyorum ben. Bildiğimiz sudan. Çok da yağlı olmasın. Fazla koymuyorum. Sürahimizde suyumuz var mı? Alayım ben. Böyle az bir şey de su ekliyorum. Tamam, bu kadar yeterli. Çayın yanında dedi böyle yumuşak bir şey yap anne dedi. İyi dedim. Yapalım bakalım. Uyduralım bakalım bir şey. Bazen de uydurmak lazım.
Aynen.
Hep de bildiğini yapmayacaksın. Şöyle hafif bir sıvı yağ dökeceğim dibine. Tavada çünkü çok yağa gerek yok. Şöyle etrafına yayacağım. Köşelerini. Ben de merak ediyorum nasıl olacak. Bildiğimiz tepsi gibi yapacağım. Ama aygazda pişireceğim. Buranın yufkası da çok güzel oluyor. İncecik. Harika yufka açıyorlar gerçekten. Karı koca yapıyor bunu. Burada. Şöyle sıvından dökeyim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Az bir şey de döksem. Çok da kalın olmaz. Çünkü aygazda piştiği için kısık ateşte.
Aynen.
3 tane yufka kullanacağım. Ya bu döner bilmiyorum ama fazla gelir bunun içine gibi geliyor.
Bol olsun. <laughs> İki kişi yiyeceğiz.
Ha, ikiniz yersiniz. Ben sevmiyorum yumuşak. 2 kat yaparım o zaman, tamam. Şunu da şöyle domatesli, biberi de şöyle harmanlayayım.
Soslu.
Böyle elimle atmak zorundayım. Farkındasınız zaten.
Elinin lezzeti değecek anacığım.
Evet evet. Eskiler öyle derdi. Elimiz sudan çıkmıyor. Pis mi diye düşünürseniz çeşmenin altından çıkmıyor zaten.
Evet. Aynen.
Şöyle. <coughs> Yanına da bir çay.
Sonuçta böreği yapıyorsun, gene bulaşık çıkıyor. Onları yıkarken gene elin suya giriyor.
Çıkacak, çıkacak.
Mutfaktan zaten çıkamıyorsun ki.
Çıkmak zorunda. Dur bakayım kaç tane yufkam kaldı. Bir tane yufkam var. Birazcığını daha örteyim üstüne, ondan sonra atayım dönerimi. Bir kutu döneri döküyorum. Bol olsun istediler. Paşa ile hatun karı koca yesinler. Şöyle.
Bu kanal kime ait anne?
Bu kanal aile kanalı yavrum. Her şey olarak söyle. Ya ben haklı buldum onu açıkçası. Şey değil.
Yok yok, o anlamda demiyorum.
Bu kanal bana ait.
Aynen.
İlk kanalımı diyor.
Yok yok, sadece soruyorum ya.
Ha, Sevimin yuvası.
Çekimlerde öne seni çıkarmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü annemin.
Tabii tabii tabii. Ne oldu ki?
Annemin. Yok, sadece soruyorum. Soranlar oluyor hani.
Ha, benim kanal. Aile kanalı ama.
Özellikle seni çıkarmamız gerekiyor. Çünkü seni sevenler var.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Senin yemeklerini de çok seviyorlar. Hatta
Allah razı olsun hepsinden gerçekten. Beni çok mutlu ediyorlar.
hani bazen.
Tek tek teşekkür ediyorum hepsine. Allah tuttukları altın olsun.
Amin.
Bana yaptıkları destekler mükemmel. Mükemmel. En yakın dostlarımdan görmüyorum şu anda onu. Beklediğim kişiler var ama maalesef söz verdikleri halde destek olmuyorlar. Ben de üzülüyorum için için. Kırılıyorum haliyle. Ben de insanım yani.
Olsun ama ne yapalım, herkesin canı sağ olsun.
Çünkü neden? Zamanında çok destek olduğun için herhalde.
Yok yavrum, herkes kendine yakışanı yapar diye bir laf var ya, bizim büyüklerimiz söylerdi bize.
Bir tane abla da selam istiyordu, bir dakika. Onun şeyine bir bakayım.
Söyleyelim yavrum.
Bir dakika, ben şeyden bakacağım.
Şöyle ben bunu biraz açıyorum. Zaten deleceğim de nasıl fırına koyuyoruz. Şöyle üstüne döküyorum.
Bir dakika, lafını kestim.
Fırçamı nereye koydum kızım?
Ben bir şey koymadım annem.
Ben oraya attım herhalde.
Sen kal.
Alayım fırçamı.
Dur.
Geldim. Kabaracak ya kısık ateşle. Bu arada herkesi öpüyorum. Allah razı olsun. Herkesin ismini söyleyemediğimden Ümit Hanım. Soyadı neydi Esra?
Ümit Değirmencioğlu.
Teşekkür ediyorum. Seni seviyorum bir tane. Çıkma aboneliğimizden aşkım.
O değil, o değil.
Kim?
Ayşe ablacığımız var. Ayşe Tanrısever'di herhalde ismi.
Ha. Karıştırırsak da özür diliyorum.
Benim ismimi söylemediniz. Abonenizden çıkıyorum diyordu.
Ayşe'cim sakın çıkma bir tanem. Desteklerin devam etsin. Bak bu kadar insanın duasını alıyorsun canım benim.
İsmini unutmuş olabiliriz ablacığım. Yorumlarını bazen göremiyorum.
Heh.
Hatta bayağıdır yorumunu görmüyorum ben senin.
Olabilir bir tanem. Öpüyorum seni canım benim.
Bize alınma, gücenme.
İnşallah şey oldu, gönlün oldu. Ve evime de beklerim. Bilmiyorum İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Herkesi bekleriz aynen.
Evime de beklerim, çayıma beklerim, kahveme beklerim, yemeğime beklerim. Herkesi seviyorum ben. Geçen diyor çok güzel şeyden İran'dan biri yazmış. Sizi çok seviyorum diyor. Yaradan'dan dolayı Arapça Türkçe'ye çevirdim, baktım. Mükemmel dedim, mükemmel.
Evet. Bir tane abi galiba.
Evet, evet erkek ama çok güzel yazmış.
Amca.
Çok mükemmel bir ailesiniz diyor. Sizi diyor Yaradan'dan dolayı seviyorum.
Ya Allah razı olsun.
Ya ne güzel bir şey ya. Bak her yer kar oldu. Bir anda güneşler açmaya başlıyor şimdi.
Eridi.
Erimeye başladı karımız. Yani insanız sonuçta.
Dün akşam.
Hata da yaparız.
Dün akşam nasıldı anne?
Yanlış da yaparız. He?
Dün akşam. Dün akşam tipi başladı değil mi?
Neydi? Dün akşam çok korkunçtu gerçekten.
Aynen.
Ben bunun altına yaktım değil mi?
Evet. Yunus yarım saat eve geç gelseydi yolda kalıyordu.
Kalıyordu, gelemiyordu dükkana da dedi yatarım anne dedi.
Aynen.
Hiç sorun değil dedi ama benim de aklım çıkardı tabii bu arada.
Yani.
Hepimiz için. Ama hepimizin havası güzel olsun ya. Ellerimi yıkayacağım. Şöyle sizinle konuşuyorum diye sildim. Sabunlayacağım çünkü oradakileri de sabunlayıp makineye atacağım.
Makine işi bitmez ki.
Ondan sonra çay koyacağım. Çayı açmıyorum ki çok ses yapıyor size. Rahatsızlık vermeyeyim diye.
Çaycı diyorlar çok yakmıyor mu diyorlar.
Çok yakıyormuş. Doğru söylüyorlar ve ben çaydanlığımı indireceğim.
Hmm. Evet.
Haklılar. Bak orada aslında ben yıllardır bunu bildiğim halde çaycıyı <laughs> kullanıyorum.
Evet. Sen alışkanlık olduğu için alışkanlık artık.
Ne bileyim ben hemen hemen 15 senedir, 20 senedir çaycıyı kullanıyorum. 20 sene olmuş ya.
İşte diyorum ya alışkanlık.
Tabii. Çünkü Emine'ye gittim. Orada gördüm Hatice'nin evinde çaycıyı. Ay, bayıldım, çok dedim pratik.
Değil mi?
Bir de ben şey çay alıyorum burada.
Demlik çay.
Paket çay alıyorum toz olmasın diye.
Demlik çay.
Kolayıma geldi. 20 senedir de kullanıyorum ama dediğiniz gibi artık kullanmamakta fayda var.
Tabii şu anda son zamlardan dolayı söylemişlerdir. Ha, haklılar.
Tabii canım, tabii haklılar. Zam çok gerçekten. Bu da çok yakıyorsa iptal edeceğim.
Aa, merhaba aşkım.
Ay benim kızım çok yorulmuş bugün.
Yedin mi? Afiyet olsun anneciğim. Şöyle babaannenin önüne gelsene bir babaannenin önüne.
Anneciğim. Gel benim yanıma bakayım.
Bir öpücük ver şuraya.
Evet. Ay ellerim.
Bir öpücük verir misin?
Heh, bir öpücük ver bakalım. Nugget değil o anneciğim. Döner babanla birlikte yersiniz. Bu da nugget hastası.
O sevmez. O bunu sevmez.
İlle ki nugget olacak. Tavuk döner olacak, nugget olacak. Tavuk tarzı.
Evet.
Et tarzı bir şey ellemiyor çocuk.
Babaannesine <laughs> çekmemiş.
Bana çekmemiş. Aynı babasıyla anası. Babası hayatta tavuk döner yer, et döner hayatta yemez.
Bunu da aldık et döner.
Ha, bazıları bazen ben böyle yaparım. Oğlum çok para olmaz. Hayır anne diyor, ne alaka var diyor. Ben bazen takılırım. Ucuza gelsin diye mi tavuk döner yiyorsun? Hayır anne diyor. Yani başkası da ısmarlasa diyor. Ben tavuk döneri seviyorum. Çocukluğundan beri. Demek ki o zamanlar durum iyi değilmiş de hep tavuk döneri alıştırmışım çocuğu.
Bir de Sare bir yer var bizim buraya yakın.
<laughs>
Oradan başka tavuk döner yemiyor.
Ya bizim şeyde Hasköy'de vardı köşede. Bir sanatçıydı ya. Neydi o Hasköy'de? Annesine babasına bakıyordu. Gözleri görmüyordu. Erkek. Böyle çok yakışıklı. İsmini unuttum bak. O açtı dönerci orada.
Hmm.
Çok güzel köşede filmlere de gidiyordu zaten. Çok da ilerlemedi ama yine filmlerde. Dini kanallarda falan çok var böyle boylu postlu. Hatta halamın oğlunun arkadaşıydı. İlk döneri Yunus Emre orada yedi. Tavuk döneri hep öyle öyle. Ne yapıyorsun o tarihlerde?
Ne?
Et döner biraz daha pahalı oluyordu. Tavuk döner odur budur her şeyin çocukta alışkanlık <laughs> oldu.
Değil mi?
TikTok videolarını ne için çekiyoruz?
TikTok videoları reklam olsun diye çekiyoruz. Yani bir amacımız yok. Sakın sakın. Hatta orada biri yazmış herhalde bir şeyler ama kesinlikle tövbe haşa. Ben o kişinin taklidini yapmak için değil. Onu şöyle düşünün. Ben kendim tasarlamışım gibi düşünün o kelimeyi. Oradan da kopyaladım ama o benim demek istediğim bir kelimeydi aslında. Hoşuma giden oydu. Kişi değil. Kişiye zaten saygım sonsuz. Sakın yanlış anlamayın bu konuda.
Evet.
Çünkü benim kadar çok sevemezsiniz o kişiyi. Bunu da söyleyeyim.
Aynen ben de
Hiç yazma bir şey, yorum yazma.
Yok yok, ben hiçbir şey yazmadım.
Hiçbir şey yazma.
Beni de sinirli görmüşler de o yüzden <laughs> dedim. Biz orada makara amaçlı yaptık. Hatta özellikle bir ablamız istedi.
Yani çekin dediler.
Hatta Fatma Plotkan ablacığım var. O da bizi takip ediyor. O söylemişti. Onun üzerine bugün çektik. Bayağıdır çekmiyorduk hatta.
Yani arada bir çekeceğiz. Artık orada kopyalama yapıyorsun haliyle herkes gibi.
Aynen. TikTok zaten öyle. Böyle bir şey yapıyorlar ya, o senin sürekli önüne çıkıyor.
Yani sen de onu yapmaya çalışıyorsun. Aa dedim, bu benim söylemek istediğim kelime. Belki orada bir hoca söylemiş onu ama onun kelimesi değil, kendi kelimem olarak düşündüm.
Yanlış anlaşılma olmasın.
He.
Aynen. Bizim kimse.
Sakın sakın yanlış anlaşılmasın.
Aynen.
Öyle işte. İyisinizdir inşallah karlı bir günde.
Böreğimiz de pişiyor.
Ama karlarımız eriyecek. Ben bunun altını kısıyorum şimdi. Normal açtıydım ama yok, tam olmaz, yanar.
Diğer tarafa mı alsak? Ha, tamam. Yok, altına vuruyor herhalde. Biz ocağa hiç güvenmiyorum da o yüzden.
Ha, biraz kısacağım.
<laughs>
Yok, biraz kısacağım kızım.
Yunus'u da uyandırırım.
He.
Yunus'cum uyuyor.
Çayı koyayım ben, demlensin.
Hı hı.
Ne diyelim? Buradan sormuyorsunuz. Geçenki canlı yayını da kısa kesmek zorunda kaldım. Öyle gerekti. Ben hiç kimseye saygısızlık yapmak istemiyorum. Herkesin yolu açık olsun. Kusura da bakmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Şöyle bir kontrolünü yapalım. Durum ne durum? Biraz daha.
Aynen, biraz daha var.
Biraz daha pişsin. Evet. Çünkü kısık ateş olduğu için yavaş yavaş içi de pişsin.
Aynen. Evet, birkaç çevirdik. Şimdi o katı pişsin.
Evet. Bir kat daha çevirebilirim. Biraz altı da pişsin.
Aynen.
Bir iki derken yavaş yavaş hallolacak.
Pişiyor.
Biraz daha istiyor kızım.
Bir kat daha çevirdik.
Şöyle yavaş yavaş. Biraz daha istiyor. Sabır istiyor bu işte. Kısık ateşte.
Evet.
3 yaprak yufka ile yaptığım için. Tek yaprak yapsam daha çabuk pişiyor.
Evet.
İçi pişmesi lazım.
Yunus'cum acıkmış. <laughs> Yunus'cum acıkmış.
Beklesin.
Pişti.
Alt üstü kızardı.
Evet, gayet nefis gözüküyor.
Yunus fazla şey sevmiyor.
Yok, güzel. Ya içi pişsin yeter.
He.
Dışı da güzel pişti zaten.
Öyle istedi.
Şöyle ben de göstereyim.
Tamam, yeter.
Şöyle gayet nefis görünüyor.
Bize afiyet olsun. Allah'a emanet olun.
Börek.